Herkese selam. YouTube kanalımızın ilk videosuna hoş geldiniz. Bu videoda P U B G'nin Kore versiyonunu indirmesini sizlere göstereceğiz. Bu arada ilk videom olduğundan biraz heyecanlıyım. O yüzden inşallah konuşmamı şey yapmazsınız. Neyse, anlatamadım size. Siz anlamışsınızdır ama Chrome'a girdik arkadaşlar ilk önce. Buraya TapTap yazıyoruz. TapTap A P K. Gördüğümüz ikinci siteye tıklıyoruz. Bu arada ilk başta çıkanlara da tıklayabilirsiniz. Ki biz size zaten link vereceğiz. Buralar çok önemli değil. Evet, tamama bastım. İndiriliyor dosyamız. Bu arada e, telefonunuz kaldırmayabilir arkadaşlar. Bazılarının eski versiyonsa telefonlarınız P U B G'nin Kore versiyonunu kaldırmayabilir. Arkadaşlar biz indirdiğimiz için burada indirmemize gerek yok. Buraları geçiyoruz. Evet, çıktım Chrome'dan ki zaten TapTap var bizde. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. <laughs> Evet, buradan arama butonunu yerine basıyoruz. Burada P U B G Mobile yazacağız. Görüyorsunuz zaten P U B G K R'ymiş. Ben bazen unutabiliyorum. Buradan Download diyoruz. Bu arada böyle çıkacak arkadaşlar ama e, indirmede sorun çıkarmıyor. Merak etmeyin. Arkadaşlar video çok uzun olmasın diye e, bu indirdiğimizde çekmeyeceğiz. Şimdilik kaydı kapatıyoruz. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi uygulamamız indi. Biz e, sunucu hatasını gidermeyi göstereceğiz ve denemesini yapacağız. Solo V P N'ye girdik, görüyorsunuz. Güney Kore'de zaten. Evet, Connect'e bastım. Bu, inşallah doğru söylemişimdir bu arada. Evet, biraz bekleyeceğiz. Disconnect dedi ve reklam çıktı. Reklamları geçiyoruz. Görüyorsunuz arkadaşlar, orada anahtar işareti çıktığına göre V P N açıktır. Basıyoruz uygulamamıza, giriyoruz P U B G'nin Güney Kore moduna. Bu arada e, tabletiniz, telefonunuz kaldırmıyorsa e, onun için yöntem videosu da gelecek. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Zaten V P N açık görüyorsunuz. Biraz açılması uzun sürüyor. Bu arada biz videodan önce deneme yapmıştık. Bütün izinlerini falan vermiştik. Evet, bu ekran geçecek. Geçti. Normal P U B G gibi giriyoruz ama Güney Kore şeyinde, sunucusunda oynuyoruz. Evet. Biraz uzun sürüyor buralara.
Bu arada bu hazır inerken siz de aşağıdan abone olup like atabilirsiniz. Ki halen e, Instagram'dan ve TikTok'tan takip etmiyorsanız oradan takip edin. Çünkü video çekmeden önce oradan spoiler veriyoruz. Ve bazı bilgileri de oradan paylaşıyoruz. TikTok'ta da editler paylaşıyoruz. Video çekmeden önce <clears throat> onun e, biraz fragmanı gibi bir şey yapıyoruz. Buradan düşük veya güzelini seçebilirsiniz. Yüksek kalitelisini. O sizin kendi kararınız. Bunun inmesi biraz uzun sürüyor. Biz buraları keseceğiz. Şimdilik kapatıyoruz kaydı. Evet arkadaş, evet arkadaşlar gördüğünüz gibi açıldı. Buradan sözleşmeleri kabul ediyoruz. Dokunamadım. Bastık. Guest'e bastık. OK, OK diyoruz. Biraz zor konuşuyorum arkadaşlar. İlk videom olduğundan heyecanlıyım biraz. Aşağıdan Instagram'a, TikTok'a gelmeyi unutmayın. Denemesini yapıyoruz. Buralarda uzun sürüyor ama hemen geçiyor yani. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi o kısmı geçtik. Şu an açılmasını bekliyoruz. Bu arada videomuz bir tık uzun oldu ama izlemeye değer olacak. Evet, buradan seçeneklerimizi yapıyoruz. Görüyorsunuz Kore modu direkt. Deneyeceğiz biraz. Görüyorsunuz envanteri. Start'a e, şuradan seçelim oyun modumuzu. V P N'yi kontrol edeceğiz arkadaşlar. Çünkü e, ara verdiğimizde YouTube izlediğimiz için herhalde V P N kapanmış. Evet, açıldı. Yine reklam çıktı. Reklamlar sıkıntı değil ki zaten para kazanmaları lazım ki bize hizmet versinler. Bu arada bu, bu bilgiyi neden verdim bilmiyorum. Neyse, devam edelim. Bu arada arkadaşlar o kadar emek veriyoruz. Ee, bir, bir, bir videomuzu beğenip abone olmak çok zor değil bence. Aşağıdan Instagram ve TikTok'a da gelebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Bu arada sesimiz kötü geliyorsa maalesef onun için yapacak bir şey yok. Aslında kulaklıkla çekmeyi denemiştik ama kulaklık ses kalitesini daha da çok bozuyor. O yüzden biz normal tableti bir yere sabitledim. Hışırdamasın diye sadece parmaklarımla dokunuyorum. Evet, açılmasını yine bekliyoruz.
Arkadaşlar arena modu çalışmadığından biz normal klasik maçımızı oynayacağız. Şimdi gir, e, girmesini bekliyoruz klasik maça. E, yani klasik maçın hepsini çekmeyeceğiz. Çünkü uzun oluyor biliyorsunuz. Biz e, bir kısmını oynayacağız. Deneci, deneyeceğiz. Hani ping var mı, şu var mı sizin için. Evet, açılmasını bekliyoruz. Bu arada yazılar İngilizce, Korece olduğu için maalesef. Evet, e, evet açıldı. Şu an otuz saniye var maçın başlamasına. Vallahi çok güzel. Bence akıyor oyun. İndirebilirsiniz. Aşağıda linki var zaten. Bu arada TikTok'a ve Instagram'a gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu, bunu neden video içerisinde sürekli söylediğimi anlatacağım şimdi. Çünkü arkadaşlar TikTok'ta ve Instagram'da sizler için video spoilerlarını falan orada paylaşıyoruz. Oraya gelmeyi unutmayın. TikTok'ta da güzel editler paylaşıyoruz. Hatta izin alarak o editleri de alabilirsiniz. Ki sıkıntı yok bizim için. Evet. Şu an uçağımıza bindik. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzdan bir şeyler anlamışsınızdır. Aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz TapTap'a. Ee, benim videom buraya <laughs> kadardı. Aşağıdan Instagram ve TikTok'u takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın.